Kaydı başlat.
Ay çok güzel.
Herkese merhaba arkadaşlar. E S T Gaming Yönetim Kurulu Başkanı bendeniz E S T Kadir. Milyon dolarlık kamerayla bu akşam da sizler için her zamanki gibi yargıcımız Lupex.
Arkadaşlar bakın içinden.
Parayı gömçürdü. Bize bir yolluk yaptı.
Benim boncuklarım.
Ne yaptık? on yedi bin yüz yirmi iki adet U C'miz var.
Ben şimdi şunu açacağım.
Bak on yedi bin yüz yirmi iki adet U C.
Bir dakika dur, ben şunu açayım.
beş K'sını bırak diyor. Bir de sandık var diyor. Bana bir yolluk bıraksan gerisi senin diyor. Ne yaparsan yap dedi. Ben de dedim ki kaç tane araba istiyorsun ondan haber ver.
İçinden de Elif Sinem'in kalemi var. Benimki cımbız şeklinde ama bu haksızlık. Bu da
Kaç araba istiyorsun Faruk? Bize onu söylesen. Yaz, ben okuyorum. Şimdi günün ilklerinde her şeyi vurmuş.
arkasında ne var ya?
Biz direkt arabadan başlayacağız. O yüzden şöyle
Kalem şeklinde arkadaşlar. Benimki cımbız şeklinde.
önce bir izleyelim.
Ya. Aa, şuna bak, benimki daha güzel. Ben şimdi
Arabalar şekil.
Şimdi arkadaşlar
Abi on numara değilim ya.
pembe rengi çiçekleri arkadaşlar. İçinde var. Başka biri var mı? Hani? Bunda yok. Ha varmış da. Pardon.
İşte bu.
Açıyoruz arkadaşlar.
Faruk bu gönderiliyor mu çıkarsa?
Pembe renk buraya. Elif de yeşil rengi döksün.
Arkadaşlar şöyle dört tane tekliye vuruyorum geliyor.
Çok küçük açtım galiba. Şimdi sarı renk. Sarı renk Elif Sinem'in kızlar.
bir, iki,
Bizleri ayıralım lütfen.
üç,
Bunlar. Benimki şekilli şüküllü.
dört.
Elif Sinemciğim.
İlk onluyu kemerdeki küçük Kadir kardeşim için vuruyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İlk arabamızı aldık bu arada.
Dökerken de dikkat etmeliyim, birbirine karışmasın.
Hissettim, bilmiyorum. İçimden öyle geldi. Kadir'in şansı vardır gibi geliyor.
Böyle lila renk, mavi renk gibi bir şey var. Kestiremedim rengi. Bunun rengi ne arkadaşlar ya? Lila gibi duruyor ama. Şunu da bakayım buraya dökelim.
Evet Kadir. Kadir şansının gelmesi lazım.
Olduğu için dökülmüyor da bu.
Kadir. Kadir.
Şimdi sarı. Ay çok güzel renk.
Kadir. Olmadı. Hemen denemelere devam ediyoruz.
Şöyle açılıyor.
Şuradan yirmi parçayı aldık.
Sarıyı da buraya koyuyorum. Böyle çantayı taşıyabiliyormuş. Elif Sinem öyle dedi. Ay beyaza bakın. Çok güzel.
İki tek.
Ay şu şey vardı ya, şekerli leblebiden, onu hatırlattı bana bu. Bunun kesilmiş yeri de burası. Ama o kadar kötü ki.
Bu benim totem abi.
Şuna bak ya. Aa bücür geldi. Arkadaşlar
İzleyin görün. Araba.
hemen şunu da dökelim.
Leblebi şekerli leblebiye benziyor bu.
Ama hiç dönmüyor ha geri. Sanırım çıkarsa direkt çıkacak.
Ben hepsini döküp gelelim arkadaşlar ya. Çok zor. Bu da böyle.
Biz bu şartlarda anlaşamayız.
İşte çok güzel bir şekilde boncuklarımızı yerleştirdik arkadaşlar. Eşit sayıda renkler ama burası dediğim gibi sade bir
O zaman abi bir totem söyleyeyim mi sana?
Söyle lan.
boncuk. Burası da böyle çiçek şeklinde tırtıklı boncuk. Şimdi Elif Sinem bu standa yapmaya başlayacak.
Abi iki tane tekli ama animasyonu geçti. Ondan sonra onlu patlayıcı.
Bakalım nasıl olacak.
O da mı geçti?
Ama o animasyonu geçti.
Elif Sinem seç bakalım hangi rengi yapacaksın.
Yok, o geçti değil. O geçti.
Gökkuşağını göster arkadaşlara.
Direkt vurdum. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar Elif Sinem bunu yapacakmış.
Geçen
Dün de aynısını yapmıştı zaten Berat.
Ben bununla ne yapsam acaba? Bununla ne yapsam?
<laughs>
Evet anneciğim.
az sonra çok güzel bir taktikle açılım yapacağım bak.
Tırtıklarla mı yapacaksın? Sinem yapmaya başladı bile.
Kesin bizde araba.
Benim standım da bu şekilde arkadaşlar.
Direkt hem de bir onlu da iki tane.
Ben acaba ne yapsam?
Dediydi dersiniz.
Benden de mi çıktı? Yapım aşaması kağıdı. Yağlı kağıt çıktı içinden arkadaşlar. Yağlı kağıt da güzel.
Evet arkadaşlar, bu totemi her yerde söylemeyin bu arada. Kimse duymasın. Sonra bir takım problemler yaşarsınız.
Bunlar ne? Bunlar Elif Sinem'in. Ee, bana çıkmadı böyle bir şey. Bana böyle bir kullanım kılavuzu, örnek
Dümenden bir totem var ya.
İki kere U C'ye girip çıkıyorsunuz, tamam mı?
pastaslar falan çıkmadı bana.
Bak koltukta pozisyonunuz böyle olacak.
Seçeceğim ben arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağım ben ama içinden yuvarlak çıkmadı.
Koltuğun üzerinde olacağınız. Bir kere tekli iptal, bir kere tekli iptal.
Elif, onu nasıl yapacağız?
İki onlu da iki araba.
İçinden yuvarlak çıkmadı ki arkadaşlar. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Ben bunu yapmak istiyorum ama. Yapabilir miyim acaba? Şöyle deneyelim bakalım. Arkadaşlar bakın benim boncuklarım bu şekil. Böyle. Delikli boncuk böyle yüzük makarna gibi. Şunun rengine bakın, çok güzel. Ben acaba ne yapsam? Şimdi size çok farklı bir kurbağa yapacağım. Hadi sürpriz olsun bakalım. Elif Sinem de gökkuşağı yapımına geçti.
Kapatmadan ikinciyi vuruyoruz. Hayırlı olsun.
Bitirip gelelim mi? Hadi gelelim.
Şimdi onda da pozisyon değiştiriyoruz.
Sinem'e V S yaptığımız için en güzel gökkuşağı kim olacak diye ben de gökkuşağı yapıyorum. Şimdi size yapımını göstereceğim. Gayet basit.
Ben oradakine göre yapıyorum. Yani benimki bitmek.
Elif Sinem'inki bitmek üzere ama çok güzel oldu Elif'inki. Suyla ıslatma anını birlikte yapacağız Elif, tamam mı? Şimdi yeşil, yeşilden sonra Elif'in sarı renk.
M on altıyı verdi.
Bakacağız anneciğim. Bakın arkadaşlar böyle bir yapımı var.
Faruk, senin zaten çok vahşet bir şekilde M on altı ihtiyacın vardı.
Ben de ütüleyip geleceğim arkadaşlar.
M on altın yoktu.
O sırada da Elif Sinem'inki on dakikayı bulmuş olur.
Sırf senin için yaptım.
Ben var ya hep böyle çekimler yapmam zor oluyor.
Kadir abi bir totem ver.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem'e yetişmem lazım.
Ben de totem yok yani.
Ver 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 ver.
Ben anlamıyorum o işten.
Elif Sinem, Elif Sinem
Abi sen sorry. Afgan.
Lan şans mobi onu bas o zaman. Geç.
Al sana bir onlu direkt.
yapışıyormuş. on dakika bekliyormuş, yapışıyormuş.
Geçti. Bize geçti.
Ben de ütüleyeceğim.
Kadir onlunun parasını alabilir miyim?
Gidelim.
Grupta benim papara hesabım vardı biliyorsun.
Boncuk yapıyorlar.
Boncukta resmim Boncukta resmim
İki. Ben onu kendim için kullanırım. Üç.
Bak gösteriyor çekiyor.
Dört.
Çitildi çitildi
Üç kere bunu iptal. İki kere, üç kere bunu iptal.
Tek tek yapıyorum.
Bak sen bunu al.
İki kere bunu iptal.
Oldu ama ya.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, benim gökkuşağım bitti ve şimdi kurbağa yapımına geçtim. Elif Sinem istedi.
Kurbağa mı?
Bir tane ver la.
Arkadaşlar benimki daha.
Dakika bekleyeceğim. beş dakika geçti Elif'inkinden. Şimdi kurbağamızın gözleri.
Kim diyordu lan bunu Barışçı'yı tekte çıkardı diye?
Aa Elif, çok güzel olmaz mı meyveler?
Abi o, o zaman bir tane daha totem veriyoruz.
İsterseniz ben yapayım şimdi. Ama küçük yapayım.
M on altı verdi.
Bende.
Söyle bakayım, totem söyle.
Yapabilecek misin?
Ver abi.
Abi şimdi iki kere tekliye basıyorsun ama iptal ediyorsun.
Hmm, kırk iki paraya döndü.
İki, iki kere kaça basıyor, neye basıyor?
Aynı standın içine koyup gözlerinin içinde böyle beyaz beyaz yapalım.
Tek, tekliye bas, iptal et abi.
Ben gözlerini yaptım arkadaşlar.
Evet.
Sonra bir tane onlu.
İptal mi basayım mı?
Onu da iptal et.
Evet.
Getirsin onu gelirken.
Ya iptal abi, iptal.
Tamam.
Ondan sonra bir tane tekli, bir tane onlu. Onlu da dördüncü açılırken animasyonu geç yapıyorsun.
Tamam. Dördüncü açılırken animasyonu geç yapıyoruz.
Tam böyle
Açıldı mı açılmadan mı?
tam dörde gelmesi lazım ama böyle.
Arkadaşlar bunları getirdim. Boncukları burada.
Abi tam dörde geldiğinde patlatman lazım.
Patlattım. Ama bize patladı.
Böyle kalıyor. Magnet yapabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Abi o ne ya öyle?
Şurayı mesela annenizden yardım alarak şöyle böyle anahtarlık yapabilirsiniz.
Yani Berat, ben anlamadım. Biz senin heykelini diktirecektik.
Bir de Faruk'un totemini alalım.
Faruk, evet. <laughs> Evet, hesap sahibinden bir adet totem alıyoruz arkadaşlar.
Yani hesap sahibi olarak.
Hesap sahibi olarak bir ya şey yaparsanız.
Arkadaşlar buradan ne ya?
Hesap sahibinden bir adet totem. Ver ver ver. Canım. Kardeşim. Aslanım. Bir totem verir misin? Rica ediyorum.
Şöyle şöyle koyuyorum böyle de kaybolmuyor.
Totem ver lan. Delirtme lan adamı, totem ver oğlum. Evet, basmaya devam ediyor muyuz? Totem verene kadar bak. Totem verene kadar tekli basarım. Vallahi U C senin. Totem verene kadar bak. Or Abi direkt onluyu vurdum, geliyor. Hayırlı olsun. Araba hayırlı olsun. Aleykümselam Mami. Hissettim. M on altı. Hayırlı olsun. Açılıyor, geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. İzleyin abi. Bak nasıl çıkarılır.
Vurdu ve oldu.
Oldu. Oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Olsun. Olsun be.
Hadi hayırlı olsun. Aleykümselam. Aleykümselam. Bir tekli geçli, iki tekli geçsiz, bir on geç. Tamam. Şimdi bir tekli geçli. Bak totem dediğim budur. İki tek geçsiz. Dönüyormuş lan.
Hadi hayırlı olsun. Berat şey pardon Faruk canım. Besmele'yi kısa mı çektin? Yani bir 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 bir. Hep bir. Evet bu şekilde olmaz. Neyse. Abi iki tekli iki geçli onlu.
Basınca böyle oluyor. Bu da kurban dolap süsü olarak çok güzel oldu. Böyle isimler
Ya neredesin ya?
Bir, iki, üç.
Neredesin?
Bu Monz için. Bu Faruk için. Terk edin burayı. Olmadı. Bir de araba kaç parçaydı? Bir de ona bakalım. One minute. yedi yüz yirmiymiş. Zaten herhalde biz bunu parayla... Bismillah.
Anne. Anne. Hani teyzemden boncuklar vardı ya böyle şöyle
Dua! Ananı avradını senin ya. Seti verdi ya.
o, o, onları su sıktığımızda kuruyor, bir şekil oluyorlar.
Oo.
Evet öyleydi.
Faruk yedi yüz yirmide bırakayım mı burayı? Başka bir şey yaşak ya. Ben bu arabadan çok haz almadım yani.
Şu örtüyü verer misin? Kendim örteceğim diye.
yedi yüz yirmi de olmadı. Allah seni kahretmesin. Evet evet evet. Evet, hangi arabayı alıyoruz?
Tamam. Ne yapayım hayır, ne yapayım? Ya bana ne? Aç. Ben izlemiyorum.
Hangi arabayı alıyoruz? Aleykümselam. Evet evet evet, hangi araba?
Arabayı almaya götüreyim mi?
Valla bende U A Z var. Çok sesi çıkıyor. Dur bakayım sende ne yok? Ona bakalım. Mert aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Atölye. Dur yanlış yere girdik. Envanter. Dur oğlum adamın. Hmm. Bu kaç seviye? üç seviye. Bunu basmamış. Sedanda ne var? Abi sedanda Koenigsegg var. Koenigsegg var. Lambo var.
Sen bunu
Ee, bende de var ya. P U B G Benfero. Sanki şimdi bu adamın dörtlü arabada koniseyi var. Siyah. Oğlum bu siyah da güzelmiş lan. Batman'in arabası gibi. İki kişilikte Koenigsegg'le McLaren var. Tuatara var. Ama zaten McLaren her şeye bedel. Burada Tosbağası var.
Bu vazgeç.
Uaz değil mi?
Ha. Aynen, büyük olan büyük olan
Yani bence de sanki. Yani evet, bence de biraz o arkadaşımız mantıklı. O zaman şunu alıyoruz. Faruk doğru mudur? Şimdi bunlar neye takılıyordu? Bir dakika.
Deniz sen ne örüyorsun lan?
Bu. Uaz.
Allah'ım.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle binmek nasip olsun. Tekerine asfalttan başka bir şey değmesin. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdik. Arkadaşlar harcayabileceğimiz daha üç K U C var.
Ya yeter artık ya. Neredesin?
Bunu fulllemiş mi lan?
Neredesin?
Bundan niye almış? Ana buradan hiçbir şey almamış. Bunu geç. Hayırlı olsun Faruk kardeşime. Nihai setten almadığı bir şey var mı? Onda fazla parçası bile var ya.
Ya herif ya.
Ana bunu ni- lan ben biliyordum ya. Faruk hep bunun yüzünden oldu var ya. Ah Faruk'um ah. Ah. İmkan vermedin bize be. Hala on U C'ye vurmam. Burada almadığı ne var? Bir bakayım. Abi nihai seti açacak mı Kadir abi? üç K U C'miz var abi.
Abi Faruk abinin Scar'ında ne var?
Scar'ında ne var? Larvatı var.
Bak.
Güzelmiş. Yüksek ses Scar var. Şu maskara çakması var ya.
Ha.
Abi istiyorsa buzu almak mantıklı ya.
Nihai setti değil mi? Ya nihai sette yandalar, yancılar da yok onda, biliyor musun? Bence olması lazım. Bence oldu be. Hayırlı olsun.
Bu Scar'ı severse o yüksek ses çıkardı çok.
Bir de ben vurayım lan.
Vur.
Buraya mı basıyorsun?
Hı hı. İptale basıp yeniden de basabilirsin yani. Beni, o benim şansım olmasın.
Bir. İki. Üç.
Totemin kralına gel.
Dört. Beş. Altının gözünü seveyim. Hadi ver. Ne verdi?
Burayı terk et.
Bu kadar mı lan?
Hiçbir şey vermedi.
Bu da kötü. Ne yapayım ya?
Evet, Faruk kardeşime bir adet Scar hayırlı olmasın mı be?
Onun verisi yok ya.
İki tekli bir onlu yapacağım ya.
O ne istiyor ki?
Geldi.
Haha, terk et burayı.
Edemem. Olmaz.
Ya neredesin?
Lan dayı bana da şu diğer Honor'u açsana lan.
Benim neredesin?
Açayım abi. Hemen hemen. Faruk'a fullledik.
Bir,
Dört parçamız oldu. Evet.
bir sekiz K atayım.
Kar yıldızı mücevheri.
Tamam.
O ne işe yarıyor?
Hemen.
Kar yıldızı mücevheri.
Dur bakayım atabilirsem ben.
Faruk sekiz U C'yi de harcayabilir miyim? <laughs> Tam sana beş bin bırakacağım. beş bini anlaştık. Bana dedi beş bin U C bırak dedi. Gerisi senin olsun dedi. Ben de beş bin U C'ye kadar bir, iki,
Oo.
aa, bu da çıktı. Güzel. Bir tane daha. Bu da çıktı. Sanki, sanki bize fısıldadı mı sıkar? Sıkar mı? Sıkmadı. Teh. Neyse. Faruk kardeşime Faruk sıkar alayım mı? Bu arada biz açtık ama sormadık. Hani sıkar kullanıyor mu Faruk? <laughs> Ya da sıkar istiyor mu diye öyle bir sorma şeyimiz olmadı. Kusura bakma canım. Sen videoya şimdi birazdan beğeni atacaksın zaten. Hadi bakayım. Şimdi mücevher parçacığından bir tane daha aldım. Tam dört parçamız var. Şimdi ee,
Zaten bunu ne yapıyoruz?
Fren az versene oğlum ya.
Biz hep bu yolda batıyor Faruk. Seni seviyorum ama. <laughs> Dur bakayım bir dakika. Geri dönen takasında ne var? Buradakini aldık zaten. Burada alacağımız başka bir şey yok. Faruk evet.
Skarla alamadın mı?
Parçanı alacak.
Abi seti tamamlayabiliyorsun istersen.
Çıkaramadık.
ikiye iki değil mi abi zaten?
Bir parça daha çıkarsak üçe iki
Evet, bulamadım neler yapacağım.
Market.
seti tamamlayabiliyoruz. Faruk bir parça daha çıkarayım mı? Faruk yazmıyor. Şimdi el ayağı titriyor. <laughs> Kadir basmaya devam ederse U C'ye gidecek. Yok söz. Sadece bir parçalık basacağım. Tamam sıkar al ha. Sıkar alma diyor. Tamam o zaman. Ne yapalım? Kalsın mı öyle orası? Arkadaşlar aynı zamanda YouTube'da canlı yayınlarımız oluyor. Bu arada haberiniz olsun. Sizleri de bekliyoruz ha. Geç kalıyorsunuz. Bir yandan sohbeti takip ediyorum. Gözlerim kayıyor aşağı sonra. Evet. Buradan alacağın herhangi bir şey var mı? Yani dört tane parçan var. Bu şekilde bırakıyorum bu tezgahı.
Aslanın şeyi nasıl kullanıyorsun?
Efendim Noy Nayük Sender buyur kardeşim. Valla bence yani bir dakika, basacak bir silahın var mı senin? Envanter yedi. yedi parça yapar. Hoş geldin Tu Turaberk. Welcome. Yani biz orada ne yapabiliriz? Sıkar almayacaksak setin başlığını almaya gerek var mı? Dur şeye bakalım. Başarım görevlerine bakalım. Arkadaşlar yani biz çok zengin insanlar olmadığımız için yani imkanlarımızı sonuna kadar en doğru şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Onu almışsın zaten Faruk. Burada da yolun çok yani. Şu anda getirip oraya bir şey bağlamak çok yerli olmaz, evet. Ama basılacak, dur, basılacak bir silah var mı bakalım. Ya bence Kadir abi Faruk'un hesaba ne yapalım sence? Ne diyorsun abi? Dört mata parçamız var.
Yapsana.
Skar'a gerek yok diyor. Skar var zaten diyor bende diyor.
Yani nihayinin başlığını almaya gerek var mı sence?
Olsa fena olmaz. Faruk'un kararı.
Bu hesap benim değil Tuğra. O yüzden ekleyemem. Faruk ne yapalım? Söyle hemen yön verelim. Yani materyal alıp silah da basmak mantıklı. Şeyi ne yapıyoruz? Bir dakika, toplam ödülleri nerede bunda? He, toplam ödüllerine daha çok varmış canım. Ona gerek yok. Yani ben olsam burayı fullerim ama yani çanta var, paraşüte gerek yok. Buradan alsan alsan bir nihai başlığı alırsın. Bir de materyal alırsın Faruk.
Yakış hadi bir kola getir de içelim bak.
Lobi nasıl? Lobiye gerek yok ya. Lobi değmez.
Ah, şimdi de benimkini aç ya.
Et, etkileşimli lobi değildi değil mi bu? Dur açacağım bir dakika.
Sana demiyorum.
Bu etkileşimli lobi değil değil mi? Değil. Tamam. Ben başlığı alıyorum ya. Başlıksız Faruk mu olur be? Hayırlı olsun kardeşime.
Ya şarjı bitti.
Aldım.
Bitmedi, kapandı.
İkiye de materyal alırsın. Gerçi daha günlüklerini basarsın Faruk, sen devam. Sen ballı adamsın. Hemen şuradan kaliteye göre abi gerekeni yapalım. Gereken yapılsın.
Aa!
Bunun eline bir de şöyle şu silahı verdik mi? Oh, tadından yenmez. Kızlar hoş geldiniz. Welcome. Evet arkadaşlar, e, Faruk kardeşimizin hesabına bir adet Dodge. Hemen takıyoruz onu da yerine. Uaz aldık. Gördüğünüz üzere. Bu lobi bozulmaz. Boş ver. Bir adet nihai başlık aldık. İki de materyaliyle bıraktık. Kalan beş bin U C'yi de onun şey olsun. Bu arada ben bendeniz E S T Kadir nerede? E S T Kadir. E S T Kadir en baştayım bak.
İzleyeceğim ya.
Bu da e, tabii ki arkadaşımızın bize gönlünden kopan nacizane hediyeleri. Değil mi Faruk? Bir tane atacağım. O yüzden popülerlik savaşına saklayalım gerisini. Faruk kardeşimizin gönlünden kopmuş, benim için bir adet arabayı saklamış. Ben de attım kendime. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Kendinize iyi bakın. Bugünlük burada kapatıyoruz. Allah'a emanet olun. Beğeni atmayı unutmayın ha. Çok ihtiyaç var. üç bin kişiyi geçmemiz lazım. Bir daha abone olun. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet.
Açayım ne oldu?
Atmadın değil mi? Gelmişine, geçmişine, geleceğine, gideceğine senin. Attan at hadi.
Duyuyor musun beni Kadir?
Bay bay.